Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Hayırlı günler dilerim arkadaşlar. Abiler akşam saat 9.30'da YouTube İrfan Bektaş kanalındayız abiler. Canlıdayız. Bilginiz olsun. Sahiplendirme yapacağız. Çok kalite güzel beyazlardan çıkartacağım arkadaşlar. Bak şöyle bir tanıtımlarını yapayım dedim. Bakın abiler, hep kuyrukları kapalı. Hep kuşlar uçmuş oynamış hayvanlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. 4 tane beyazımız var abiler. Şöyle bakın. Maşallah. Geç. Evet arkadaşlar, eller ayakları dolu dolu hayvanlar, uçmuş oynamış hayvanlar, bilginiz olsun. Güzel kaliteli kuşlar var akşam. Şöyle bakın, bozduman ihtiyacı olanlar. Şöyle bakın. Tüy zamanı arkadaşlar, fazla bir şey beklemeyin abiler. Hayvanların tüy zamanı, hayvanlar kendi canının derdinde. Bakın şöyle anneleri. Şey falan bakın arkadaşlar. Bu hayvanların hepsi de yarım uçmuş oynamışlar da var işlerinde. Boz dumanlarınız bilginiz olsun arkadaşlar. Allah uçurmak isteyenler alabilir abiler. Tüyden sonra devam edebilirsiniz arkadaşlar. Evet abiler. Hayvanlar böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tüy zamanı, fazla bir şey beklemeyin. Beyazlar çok üst düzey, bak onu söyleyeyim. Takım takım dişil erkekli. Bozdumanlar alanlar hep uçmuş başlamış yarım kalmış arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kanadını kuyruğunu düzdükten sonra kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. İhtiyacı olanlar varsa şöyle bakın. Eller ayakları falan bomba arkadaşlar. Abiler akşam saat 9.30'da İrfan Bektaş YouTube kanalına bekliyorum abiler. Hepiniz Allah'a emanet olun inşallah.